Bu çadırı buradan kaldırın. Bakın Diyarbakır il binamızın önünde de bu provokasyon yapılıyor. En son il binasını biz boşalttık.
HDP eş Genel Başkan Yardımcısı Meral Danış Beştaş'ın nöbet çadırlarına hedef alan bu sözlerine yanıt Diyarbakır'daki ailelerden geldi.
Kalkmayacak bu çadır kalkmaya. Bu çadır kalkmayacak. Bu çadır çocuklarımız gelmeyinceye kadar bu eylemimiz sonuna kadar devam edecektir.
Bizim bir evladımız olana kadar hiçbir güç çadırı kaldıramaz.
Türk, Kürt kardeştir. HDP kardeştir.
İzmir'de HDP il binasına düzenlenen saldırıların ardından HDP'liler kendilerinin gerçek yüzünü ortaya çıkaran nöbet çadırlarını hedef aldı. Kapatılmalarını istedi.
Ama maalesef HDP yöneticileri maalesef ölen kişilerin üzerine bile siyaset yapıyorlar ve ölen kişileri bile kullanıyorlar.
Beştaş'a Diyarbakır'da çocukları daha kaçırılan ve eylem yapan aileler tepki gösterdi. Bizim çocuklarımıza neden sahip çıkmadınız diye seslendiler.
Bize kendisi bir anne olarak söz verdi. Bize dedi ki biz çocuklarınız için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ama maalesef sözünde durmadı. Görüyorsunuz İzmir'de eylem yapan Mehmet Laçin babamız var. Mehmet Laçin'in de kız çocuğudur. O kız çocuğuna neden bir gün sahip çıkmadınız? Burada eylem yapan anne ve babaların 54 tane kız çocukları şu an dağda ölüme mahkum edilmiş. HDP yöneticileri şu an kendilerini masum rolüne sokmak istiyorlar. Ama kesinlikle bu HDP'nin bir provokasyonudur. Provokasyonluk yapmak istiyorlar. Amaçları Türkiye'yi bölmektir.
Aileler adına konuşan Süleyman Aydın, hiçbir yerde çadırların çocuklar gelmeden kalkmayacağını söyledi.
Yeter artık. Bu anne ve babaları artık görün. Kesinlikle evlat nöbeti tutan anne ve babaların çadırları asla kesinlikle kalkmayacaktır. Hiç kimsenin gücü yetmeyecektir o çadırları kaldırmaya. Bu çadırlar kalkmayacaktır. Türk, Kürt kardeştir. HDP kardeştir.